Kaydımızı yeniden açalım. Şimdi kişisel yılı, kişisel ayı ve kişisel günü gördük. Peki burada hani anlaşılmayan, hesapta kafası karışan var mı? Sormak isteyen, sorusu olan varsa soru buradan alabilirim arkadaşlar. Yoksa devam edeyim.
Hocam ben şimdi bu bulduğumuz her sayıyı ayrı ayrı toplayarak bu güne ilave ediyoruz. Ayı ve yılı ayrı ayrı toplamıyoruz. Bulduğumuz sayıları bugüne ilave ediyoruz. Doğru anladık değil mi?
Kişisel günü bulmak için mi? Evet.
Evet, evet.
Önce kişisinin kimin kişisel yılını bulacaksak yıl enerjisini bulacağız. Doğum tarihi ve doğum gününe hiç dokunmuyoruz. Hangi yılı hesap etmek istiyorsak o yılı yerleştiriyoruz.
Hı hı,
Doğum gün ve doğum ay aynı kalıyor. Sadece yılı, doğum tarihini almıyoruz.
hı hı,
Orada 2023'ü hesaplamak istiyorsak 2023 yerleştiriyoruz. 2024 ise 2024. Önce yılı buluyoruz. Ondan sonra ayı bulmak zaten çok kolay. Kişinin yıl enerjisini bulduğumuz zaman hangi ayı hesaplayacaksak Ocaksa 1, Ocak 1 enerjisi. Şubatsa 2, Mart'sa 3, Nisan'sa 4, Mayıs'sa şu anki ayımızsa eğer 5.
hı hı,
Bu şekilde devam ediyor tabii 12 ay boyunca devam ediyor. Buradan da ay enerjisini buluyoruz. Şimdi aklımızda yıl enerjisini yazmıştık zaten. İlk bulduğumuz yıl enerjisi.
hı hı.
İkincisinde yıl enerjisiyle birlikte ayı toplayıp ay enerjisini buluyoruz. Bu bulduğumuzda ay enerjisi oluyor. O ayın, yani o yılın o ayının hangi gününün enerjisini bulacaksak o zaman da ne yapıyoruz? Zaten yılı bulduk. Ayı da bulduk. Ne kalıyor? Hangi günü hesap edeceğiz? 25. günü hesap edeceksek 25 yazıyoruz. Onu hesap edeceksek hani 10. günü hesap edeceksek o 10. günün gün enerjisini bulacaksak o zaman da 10 yazıyoruz. Hangi günü bulmak istiyorsak o iki bulduğumuzun yanına günü de yazıp hepsini topluyoruz ve tek haneye düşene kadar kendi içinde böyle bir topluyoruz, sadeleştiriyoruz. Dolayısıyla en son çıkan şey de yılın, hangi yılın, hangi ayının, hangi gününü hesap ediyorsak gün enerjisine varmış oluyoruz böylece.
Hı hı. Tamam, anladım hocam. Tek tek ilave ediyoruz. Yani yıldan başlıyoruz.
Evet, evet, evet.
Ayı topluyoruz.
Aynen.
En son güne ilave.
Yani sizin özünüzde bu kadar tane tane anlattım. Size özel değil. Hani belki kaçıranlar ya da yeni dahil olanlara bir fırsat olsun diye tek tek bu şekilde anlatalım diye istedim. Yoksa <laughs> siz zaten anlamıştınız. <laughs>
Olsun hocam, çok güzel anlatıyorsunuz. Ben bir daha bir daha her zaman dinlerim sizi.
Ay, teşekkür ederim.
Çok sağ olun emekleriniz için.
Çok sağ olun Zeliha Hanım.
Siz de sağ olun.
Evet. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ekran paylaşımını başlatayım mı? Yoksa Zeliha Hanım gibi sorusu olan, aklına takılan, anlamayan birileri var mı? Yoksa ben devam etmek isterim. Peki, sorusu olan yeniden chat kısmına yazabilir ya da söz hakkı alabilir diyelim. Şuradan mıydı? Evet, bundan devam edelim. Buradan açalım. Geldik şimdi çakralar ve konularına. Çakralar ve konularından devam edelim. Şimdi birinci çakra hem bir hatırlatma da olsun. Belki yeni dahil olan ya da kaçıran, anlayamayan arkadaşlarımız olabilir. Birinci çakranın rengi kırmızı. Burada her çakrayı rengiyle birlikte yazmaya çalıştım ki bir farkındalık oluştursun. Birinci çakranın konularına bakacak olursak yeni başlangıçların günü. Yani yeni başlangıçlar ne demek? Diyet günü olabilir, spor günü, hani yaz geliyor ya şimdi diyetlerimiz canlanıyordur muhakkak, spor günlerimiz de çoğalıyordur. Eğitimlerin başlangıç günü olabilir, spor günü olabilir, diyet günü olabilir. Liderlik gününü de temsil eder biliyorsunuz. Lider enerjisi vardır çünkü onda. Liderlik konularıyla ilgili günler için bir enerjisini kullanmaya çalışabiliriz. Daha destekler bizi, katkı sağlar. Dolayısıyla öncülük edeceğimiz, liderlik göstereceğimiz sunumlarımız olur, eğitimlerimiz olur, şunlar bunlar işte hani konu neyse ya da yeni bir başlangıca adım atacaksak buralarda birinci çakrayı kullanabiliriz. İkinci çakranın rengi turuncu. Burada çok turuncu gibi bir renk bulamadım ama turuncu <laughs> bu. Aşk, ikili ilişkilerin, işbirliğinin ve empatinin konuları ikinci çakrada. Temaları bunlar. Üçüncü çakraya gelecek olursak rengi sarı, sanatı, ifade gününü temsil ediyor. Dördüncü çakramızın rengi yeşil.
Kendisinin konuları sabır, istikrar ve düzen. 5. çakraya gelecek olursak vizyon, macera, özgürlük ve sosyallik günü. 6. çakranın konularına bakacak olursak 6. çakrada aile, sorumluluk, koruma, denge ve mükemmelliyetçilik. Hani bazen Instagram'da paylaşımlar olur. Özellikle Mayıs ayına girmeden ya da girdiğimiz Mayıs'ın birinde ya da işte Nisan'ın sonunda paylaşılır. Mayıs ayı gün renkleri ya da Mayıs ayı konuları gibi böyle bir takvim olur. İçinde işte para olur, aile olur. Hani mutlaka görmüşsünüzdür. O takvimler buralardan oluşuyor işte. Yani evrensele göre yapılıyor tabii o. Kişisele göre değil. Genele hitap ettiği için, yani Instagram paylaşımı olduğu için kişisel değil. Ama bazı danışanlar mesela kişisel takvim istiyorlar. Onlara kişisel takvimde sizlerden de mesela isteyenler olabilir. Kişisel takvimlerinizi de aynı nasıl kişinin yılını buluyoruz, ayını buluyoruz, gününü buluyoruz ya. Sonrasında bütün aylar için, o ayın bütün günleri için yaparak böyle oluşturuyoruz. Aslında zor değil ama birazcık tabii birazcık vakit gerektiriyor. Peki 5. çakrada vizyon, macera, özgürlük, sosyallik dedik. 6. çakraya gelelim. Rengi çivit mavi, nazar boncuğu mavisi de deniyor buna. Aile, sorumluluk, koruma, denge, mükemmelliyetçilik. 7. çakra rengi mor, ruhsal aydınlanma, farkındalık, dua, yoga, meditasyon, yani analiz, bilgi, bunları gerektiren günler. Mesela bir şey analiz etmeniz gerekiyor. O gün 7. çakra günüdür. Ya da böyle meditasyonla, yoga ile uğraşacaksınız. Tabii bunun bir hani rutine de bağlayabilirsiniz. Her gün yapabilirsiniz ama 7. çakrada bu o gün size daha da destekler. Tabii ki siz artık kişiseli de öğrendiğiniz için hani evrensele göre yapmayın. Evrenselden ziyade kendiniz kişisel olarak kişisel enerjilerinizi, kişisel gün ya da ay ya da yıl neyse o günlerinizi, aylarınızı kendiniz kullanabilirsiniz. Çünkü artık öğrendiniz nasıl hesaplandığını. 7. çakrada da analizler, bilgiler, farkındalıklar dedik. 8. çakra konuları Ne dedik? 8'i görünce böyle para, bolluk, bereket, finans konuları, bu konularla ilgili bir enerji destekler sizi o güne özel ya da o aya, o yıla özel. Bunlar çünkü sadece gün değil, gün de olsa, ay da olsa, yıl da olsa enerjisi ve konuları bunlar. Renkleri de bunlar. 9. çakra maneviyat, maneviyatı temsil eden bir sayı ve maneviyatın enerjisi mevcuttur. Yani burada ne olur? İnsani yardımlar, doğayla ilgilenilir, özveri, yükümlülükler bugünün temasıdır. Kendinizi 9. çakra gününde mesela birine bir bitki sularken ya da işte birine yardım ederken fark edebilirsiniz. Bunun konuları da böyle. Yani şimdi kişisel yıl sayısı 1 ise ne oluyor? Bu sene geçmişe sünger çekebilir. Yepyeni bir 9 senelik döngüye kendinizi ve yaşam kalitenizi geliştirmek için niyet edebilirsiniz. Dedik ya yeni başlangıçların günü. Yeni bir başlangıç için biten o 9 bitişlerin günü aynı zamanda maneviyat dedik ya, o bitişin getirdiği belki bir duygusallık olabilir. Bir gününde de, yeni başlangıç gününde de burada kendinize yepyeni bir sayfa açmak için çok çok destekleneceğiniz, sizi destekleyen bir enerji oluyor. Bir kişisel yıl sayınız 1 ise. Burada ne yaparsınız? Her şeyi ve bunları yapacağınız takınız tutumları gelecek 9 senenin gidişatını belirleyeceği için plan yapabilirsiniz. Harekete geçmek için kendinizi motive edebilirsiniz artık, çünkü bir ne demek? Öncü, liderlik, yani artık hareket etmek zamanı. Harekete geçmeniz gerekir. Yeni fikirler geliştir ve uygula. Sadece fikirleri geliştirmek yetmez, uygulamak da gerekir çünkü. Yeni fırsatlara da açık olmak gerekir burada. Kişisel yıl sayısı 2 olursa istikrar sağlama, daha önce yarattıklarını ve size gelmesini beklediklerinizi birleştirmekle ilgilidir. Aşk, ilişkiler, duygular ve kaygı ile sorunlar bu sene öne çıkabilir. Mevcut ilişkilerinizde güçlükler ortaya çıkabilir ya da var olan ilişkiler daha da güçlenebilir. Yalnız olan kişiler özel biriyle tanışabilir. Bu tarz temsil ettiği kısımları var.
Peki kişisel yıl sayısı 2 ise ne yapılmalı? Bir önceki sene başladığımız şeyleri ne dedik? Bir başlangıç senesiydi. Bir de başladık. Bir önceki sene başladığımız şeyleri 2 kişisel yıl sayısında güçlendir, sağlamlaştır. Sabırlı ol, fırsatların size gelmesini bekle. Burada nefes, meditasyon ya da yoga gibi farkındalık pratikleri yap. Kendini ve sağlığını, sıhhatine odaklan. Burada kendini sevmek üzerine çalış. Sevgiyi bulmak konusunda da olumlu ve etkin ol. Bu tarz konuları var buranın. İki kişisel yıl sayısının. Şimdi gelelim kişisel yıl sayısı 3 ise 3 senesi sosyal olmayı ve başkalarıyla zaman geçirmeyi gerektiren eski arkadaşlıklarla tekrar bağ kurma ve yeni arkadaşlıklar edinmeye açık olmak gereken bir senedir. Sosyal takviminiz oldukça canlanacak. Bu nedenle içinizde insanları eğlendirme arzusu bulabileceğiniz gibi kalabalıklara ve organizasyonlara katılmayı da arzu edeceksiniz. Bu sene neşe ve eğlence temalarının daha üstün geleceği neşeli bir sene olacak diyoruz 3 yılına. Ve burada neler yapılmalı? Sosyal olduğunu ve diğer insanlarla bağ kur. Sosyal olduğunu hatırla. Diğer insanlarla bağ kur. Bir blog, bir anı, bir şiir ya da bir kitap yazabilirsin. Sanatı destekliyor çünkü burada. Yaratıcı ol, yeni bir proje üzerine çalış. Bu konularda çünkü enerjisi destekleyici enerji olduğu için bu sene bol bol seyahat planı yapabilirsin. Harcamalarınızı gözlemleyin ve kendi otokontrolünüzü sağlayın. Çok savurmayın diyor. Yani birazcık kontrollü ve planlı gidebilirsiniz 3 senesinde. Peki gelelim 4 senesine. 4 senesi ne oluyor? Kişisel yıl sayısı 4 ise yaşantınızı olabileceğin en iyisi haline getirmeniz için yapmanız gerekenleri yapmanızla ilgilidir. <laughs> Duyuyorsunuz, bir misafirimiz var odada. <laughs> Artık zapt edemiyor babası diğer odada. Ses umarım çok <laughs> beni duymanıza engel olmadı değil mi? Neyse, en azından görüyorsunuz. Muhtemelen ekran görüntüsü de alıyorsunuzdur zaten. Bu yıl sizin gelecek hedeflerinizi planlayacağınız ve bunları başarmak için adımlar atacağınız bir senedir. Gelecek 12 ay hayat size geleceğiniz için sağlam temeller inşa etme fırsatı verecek. Peki 4 senesinde ne yapalım? Sıkı çalışalım. Sağlam temeller inşa etmek için birazcık da harekete geçmenin yanında planlı programlı birazcık emek vermek ya da çalışmak da gerekiyor. Hani odaklandığımız ve başladığımız işi büyütmek için birazcık ona da emek vermek gerekiyor. Ev, aile ve iş yeri kurmak ya da satın almak konuları 4 enerjisinde mevcut. Dinlenmek ve rahatlamak için de kendinize zaman ayırın.
Biz bazen çünkü kendimizi unutuyoruz. Ben de öyle kendimi unuttuğum zamanlarda, hasta olduğum zaman diyorum ki evet Tuğba, yine kendini unuttun, kaybettin. Evet, şimdi dinlenme zamanı, bağışıklığı düşürdün gene. İlginç bakış açılarım devreye giriyor diyelim. Kendimizi unutabiliyoruz, yani o tempoya kaptırıyoruz kendimizi maalesef bazen. Peki 5 senesinde ne oluyor? Değişim senesidir 5. Bazı insanlar için yer, ikamet, ilişki ya da iş değişikliği olabilirken diğerleri için tutum, yön ve davranış, yaşam tarzı değişikliği de söz konusu olabilir. 5 senesinde yapılması gerekenler neler? Değişiklikler yapan ve değişikliklere hazırlıklı olma senesidir bu. Kendinize ve daha fazla kişisel özgürlük alanı yaratın. Yeni şeyler deneyimleyin. Hani dedik ya kendimizi unutuyoruz. Kendimize kişisel özgürlük alanı yaratıyoruz. Yeni şeyler deneyimliyoruz. Neşeli ve maceraperest oluyoruz. Niye? Çünkü 5 senesi neydi? Vizyon, özgürlük, maceraperest bunlar vardı temasında. Kendinizi tanıtın, sosyal olun ve başkalarıyla ağ kurun. Hesaplanmış riskler alın. Böyle rastgele riskten bahsetmiyoruz. Tabii ki birazcık planlı. İşinizi ya da kariyerinizi değiştirin, geliştirin. Son 3 dakika kaldığı için 9'unu da göstermek istiyorum. O yüzden de biraz akışı hızlandırdım. İnternetimin düşmesi birazcık zaman kaybı oldu orada galiba. Evet. 6 yılı nedir? 6 kişisel yıl sayısı başkalarına yardımcı olmak, sorumluluklarını yerine getirme senesi. Biraz fedakarlık içerebilir. 6 yılında ne yapılabilir? Sorumluluklarınızı ciddiye alın. Aileniz ve arkadaşlarınız için ihtiyacı olduğu anda yanlarında olun. Evinizi yenileyebilirsiniz ya da yeniden dekore edebilirsiniz. Evden çalışabileceğiniz bir işe başlayabilirsiniz. Yaratıcı olun, yeni bir hobi edinin, görünümünüzü değiştirin. Evlenmek ya da aile kurmayı düşünebilirsiniz. 6 çünkü hani evliliği de aslında 9 sayısı daha çok evliliğe hitap ediyor ama 6'da da aileyi temsil ettiği için 6 sayısında da evliliği düşünebiliyoruz. 7 spiritüel uygulamaları benimseyin. Ne de 7 çünkü analiz etme demiştik değil mi? Ruhsal aydınlanma demiştik. Bunların konusu da tabii ki böyle olduğu zaman 7 yılında ne yapılabilir? Yalnızlık, sessizlik, bunlar meditasyon, yoga, dua, biliyorsunuz hani biraz daha insan kendi içine, kendini analiz ettiği ya da dışarıyı analiz ettiği.
Bir alan oluşturuyor. Spiritüel uygulamaları benimseyebilirsiniz çünkü destekleyici etkisi var. Detoks yapabilirsiniz. Sağlıklı yiyecekler tüketebilirsiniz 7 senesinde. Doğada vakit geçirebilirsiniz, dinlenirsiniz, rahatlarsınız. Bu size iyi gelir. Kendinize uygun alternatif terapileri araştırabilirsiniz. 8'e bakacak olursak, kariyer, mülkiyet, finans, yani para, materyal konusu. Dolayısıyla 8 yılında yapılması gerekenler bütçe, para biriktirme, finansal durumunuzu kontrol alma kısmında biraz dikkatli olmanız gerekir. Sıkı çalışın, dürüst ve etik olun. Kişisel gücünüzü ortaya koyun, çekim yasasını odak noktanıza alın. Son 9'u muhtemelen söyleyemiyorum kızlar. Ama ekran görüntüsü <laughs> alabilmeniz açısından şöyle yapayım. Evet, burada durduruyorum. Gruptan, WhatsApp grubundan yazışalım. En son aura alanları, aura nedir, nasıl hesaplanır kısmı kaldı. İsterseniz onun için bir yayın daha açabilirim. Tamam. Buradan ben şimdi çünkü çok kısa bir zaman kaldı. Kapatayım, WhatsApp'tan karar verelim bunun için. Görüşürüz.